Bakınız arkadaşlar, sadece kağıt üzerinde kalmış bir haktan söz ediyoruz. Bu ülkede basın hiç de özgür değildir. Bakın, aynı basın kanunu, özellikle sataşma olmasın diye hükümet adını hiç anmayacağım bu akşamki konuşmamda ama Haziran 2004'te yayınlanan, Haziran 2004'te bu meclisin onayladığı basın kanununun 25. maddesinden bir hatırlatmada bulunacağım size. Bu ülkede diyor ki, yapılacak basın yayın faaliyeti, özellikle yazılı basın açısından söylüyor, yapılacak basın yayın faaliyeti anayasanın 174. maddesine aykırı olamaz. Bu bir. Bu ülkede yapılacak basın yayın faaliyeti terörle mücadele yasasının 7. maddesine aykırı olamaz diyor. Bu iki madde ne anlama geliyor? Bu iki madde Kürt dilinin yasaklanması anlamına geliyor. Özellikle anayasanın 174. maddesi. Bir dilin alfabesini, sembollerini yasaklarsanız o dili yasaklamış olursunuz. Bir dili başka bir dilin alfabesiyle konuşmaya ve yazmaya zorlarsanız o dili yasaklamış olursunuz. Haziran 2004 tarihinde çıkardığınız basın kanunu Kürtçeyi resmen yasaklamıştır. Eğer bu ülkede halen Kürtçe şiir yayınlanabiliyorsa biliniz ki savcılar görevsizlik yapıyorlardır. Görevlerini yerine getirmiyorlardır. Çünkü sizin çıkardığınız bu yasaya göre bir Kürtçe şiir bile bu ülkede yayınlanamaz, yasaktır. Diyarbakır'da savcılarla muhatap olduğum bir dönemdeki bu yasaya göre ceza almış bir arkadaşınız olarak sizin karşınızdayım. Hatırlattım. Azadiya Welat Gazetesi'nde yazdığım bir yazıdan dolayı lütfen beni yargılamaktan vazgeçin. Gazetenin tamamı yasaya göre aykırıdır. Suçtur, yasaktır. Niye gazeteyi kapatmıyorsunuz? Savcının bana söylediği sözü sizinle paylaşıyorum. Hiç iftira değil. Ona da sıra gelecek dedi. Şimdi konjüktür ona uygun değil. Konjüktür ne zaman uygun olacak? Dün akşam da kısmen üzerinde durdum. Herhalde adım adım o konjüktürü hazırlamaya çalışan birileri var. Değerli arkadaşlar, bu ülkede yayınlanan tek günlük Kürtçe gazete olan Azadiya Welat Gazetesi, bu ülkenin Dışişleri Bakanı ki şimdi Cumhurbaşkanımız bir tanesi Sayın Abdullah Gül, Azadiya Welat Gazetesi'ni uluslararası ilişkilere giderken, görüşmelere giderken insanların önüne koyarlardı. Diplomatik ilişkilerde insanların önüne koyardı. Bakın siz Kürtlerin hakları yok diyorsunuz ama gazeteleri Türkiye'de yayınlanıyor. Bu gazete Türkiye'de yayınlanıyor. Bu gazete son 4 yıl içerisinde, son 5 yıl içerisinde 9 defa tutuklanmış. Bu gazetenin yazı işleri müdürlerine bugün bu ülke mahkemelerinin verdiği cezalar kaç yıl biliyor musunuz? Kesinleşmiş cezaları söylüyorum. Devam eden cezaları söylemiyorum. 500 yılın üstünde. Bir arkadaşım, mesai arkadaşım şimdi cezaevinde 166,5 yıl Vedat Kurşun ceza yedi bu yasadan dolayı. Ama buna rağmen bu ülkede basın özgürlüğü vardır diyorsanız doğrusu söylenecek çok laf kalmıyor. Adalet Bakanlığı'nın bilgisidir. Diyor ki bu ülkede 301. maddeye göre müracaat edilmiş, dava açılması koşuluyla müracaat edilmiş, 301'e göre yapılan müracaat sayısı 90'dır. Bunların hiçbirine izin verilmemiştir. Doğrudur. Peki terörle mücadele yasasının 7. maddesinin 2. bendine göre yargılanan gazeteciler için ne yaptınız? Burada beyanda bulunuyor. Onlar teröristtir deniliyor. Ayıptır, günahtır. Evladı Kerbela ayıp, yazıktır, günahtır derler insana. Onların hepsi gazetecidir. Onların arkadaşı olmaktan da büyük onur duydum. O onuru da sürekli taşıyacağım. Evet, bizim sarı basın kartımız hiçbir zaman olmadı. Basın Enformasyon Genel Müdürlüğü'nün sitesine de girdim. Bunların hiçbiri burada geçmiyor. İsimleri bile gazete olarak da geçmiyor. Ajans ajans olarak da geçmiyor. Kabul edilmiyor. Ama DGM'lerde, ağır ceza mahkemelerinde aldığımız o suçlar, o iddianameler bizim evlatlarımıza, çocuklarımıza hediye edeceğimiz onur madalyalarımızdır. Bunu bilesiniz. Değerli arkadaşlar, her lafın, yani terörle mücadele yasasından sözü açmışken devam edeceğim. Her laf açıldığında burada iktidar, muhalefet, herkes bölücülükten söz eder, bölücülükten söz eder. Başka da bir laf yoktur Kürt sorunu hakkında konuşulacak. Bakın arkadaşlar, ben Musa Anter'in sözüyle, bu kitabın yazarının sözüyle bu konuya cevap vermek istiyorum. Ne diyor Musa Anter biliyor musunuz? Kürtler Antalya'yı terk edecek kadar enayi değiller diyor. Evet, Kürtler İstanbul'u, İzmir'i, Çanakkale'deki ataları orada kanlarını akıtmıştır.
sizlere terk edecek kadar enayi değiller. Oraları da sahiplenecek kadar akıllı insanlardır. Bu bölücülük yaftasından vazgeçin. Hiç oradan size ekmek yok. Hiç oradan size ekmek yok. Bu ülkede bölücülük eğer varsa bir halkı dışlamaktır. Bir halkın dilini demin söylediğim yasa maddeleriyle inkar etmektir. Bakın arkadaşlar, dünyanın hiçbir yerinde devletin resmi televizyonları korsan yayıncılık yapmaz. Bizim ülkemizde yapıyor. TRT 6 kanalıyla bu ülkede korsan yayıncılık yapıyor. Yasal altyapısı olmayan bir yayıncılık yapıyor. Bir Kürt olarak, bir Kürt gazeteci olarak, bir Kürt yazar olarak bunu size söylüyorum. Korsan yayıncılıktır. Çünkü yönetmelikle yapılacak bir iş değil bu. Hiç yasayla alakası yok bu yönetmeliğin. Bu yönetmelik 4 yıl içerisinde 3 defa değiştirilmiş. Bir genel müdür yarın öbür gün pekala RTÜK bu yönetmeliği yok hükmünde sayabilir ve çıkardığınız, övündüğümüz TRT 6, ki ben ısrarla özellikle TRT 6 diyorum çünkü ruhu Kürtçe olmayanın sözü de Kürtçe olamaz diye düşünüyorum. Tamam mı? Ruhu Türkçe olanın özü de Türkçedir. Hiç öyle o laftan arkasına da sığınmayın. O doğru değil. Hiç öyle devam edeceğim. Haberler bu daha birinci aşamadaki haberlerdi. Devam edeceğim arkadaşlar. Devam edeceğim arkadaşlar. TRT yönetmelikle, RTÜK yönetmeliğiyle kurulmuş bir televizyon kanalı TRT 6 ve mevcut durumda korsan yayın yapıyor. Bu ayıptan bu meclisin kurtulması gerekiyor. Ben bu ülkede bir televizyonun, devlet televizyonun korsan yayıncılık yapmasından evet rahatsızım. Evet rahatsızım. Getirin, yasal altyapısını kuralım birlikte. Yasal altyapısını kuralım. Bu televizyon niye yasal altyapıya dayanmasın? Kanuna dayanmasın? Niye bundan kaçınıyorsunuz? Kaçınmanız için bir sebep var. Yasaya Kürt kavramını koymamak için kaçınıyorsunuz. Kürtçe dememek için kaçınıyorsunuz. Bunu kime, bu hikayeyi kime anlatacaksınız? Devam edeceğim size. Devam edeceğim. Eskiden askeri vesayet ve sizin çokça üzerinde durduğunuz andıç sorunu vardı. Evet, bu ülkede basın sürekli andıçlandı. Sürekli, sürekli birileri televizyonları, gazeteleri dizayn etme arayışı içerisinde oldu. Ama eskinin askeri vesayeti yerine şimdi sivil siyaset vesayeti geldi. Bir örnekle size açıklayacağım arkadaşlar. Çok eskilere gitmeyeceğim. Müsaade edin. Ben size bir haber okuyacağım.
Daha doğrusu özetleyeceğim çünkü çok zamanım yok. Bu haber 23 Kasım 2011'de ajanslara düşen bir haberdir. Haberin özetini de önce bir bilgilerini vereceğim, sonra kaynağını da sizinle paylaşacağım. Ki gazeteciler kaynak açıklamak durumunda değil ama açıklayacağım. Özgürüm bu noktada, açıklayacağım ben. Şimdi diyor ki KCK bugün İstanbul polisi gazetecilere KCK operasyonlarına ilişkin 3 haber servis etti. PKK lideri 23 Kasım 2011. PKK lideri Abdullah Öcalan'ın görüşme notlarından cımbızlanarak alınan ifadeler tek tek paragraf haline getirerek kurucusundan KCK dersi. Öcalan'ın cezaevinde Öcalan cezaevinden talimat yağdırdıkça örgüt saldırıyı arttırdı. Öcalan'dan Selahattin Demirtaş'a talimat. Bu haber 23 Kasım 2011 tarihinde İstanbul Emniyetinden gazetecilere servis edildi. Bildik gazeteciler servis edildi. Ama yanlışlıkla bu haber aynı zamanda onların servis etmek istemediği bir başka gazetecinin ameline de gitti. E-mail adresine de gitti. 23 Kasım'da bu haber televizyonlarda, ajanslarda yayınlandı. 24 Kasım gazete başlıklarını sizinle paylaşıyorum. Aynen burada geçen ifadeler. APO'dan Esad'a mektup. İfadede var. Çünkü polisler yapmışlar. Ara başlık, spot, kullanılacak resim, malzeme hepsi bir bir sayılmış. Bir, Zaman Gazetesi. Öcalan'dan kaos talimatı. KCK 10 binleri ayaklandırsın. Burada haberde geçiyor. Zaman Gazetesi. Akit Gazetesi. APO emretti, BDP uyguladı. Bu başlık haberde geçiyor. Bir gün öncesinden yani utanıp bakmamışlar bile. Yani bu ayıp yarın öbür gün yüzümüze karşımıza çıkacak bile dememişler. Star Gazetesi. KCK silahlı bir yapılanma. Haberde geçiyor. İşte ölüm talimatları Öcalan 2 nokta KCK silahlı illegal örgütür. Haberde geçiyor. Bu sözlerin hepsi geçiyor. İşte o talimatlar bu haberde 23 bir gün önce yayınlanan haberlerde geçiyor. Söyleyeyim, devam edeyim. Yeni Şafak gazetesi, okul boykotu İmralı talimatı haberde geçiyor. Daha var. Pek çok gazeteler vardı. Dersimizi iyi çalıştık, evet. Siz buralara çalışmamıştınız. Bunlar hepsi var. Şey vardı ve şey var. Buna rağmen bu ülkede basın özgürdür diyebiliyorsak, basın üzerinde vesayet yoktur diyorsanız, yandaş, candaş basın yoktur diyorsanız, buna kargalar bile size güler. Kargalar bile güler. O yüzden Bu ülkede basın yayın faaliyeti hiçbir zaman iktidarların egemenliğinden, tahakkümünden kurtulamadı. Evet, sadece bu hükümetin sorunu değil. 20 yıllık bir gazeteci olarak ben sürekli bu sorunu yaşadım. Doğru söylüyorsun. Aslında bu lafınız üzerine sözü bitirmek isterim. Gerçekten. Gerçekten çok istiyorum. Ey meclis, bir AKP milletvekili ön sıradan bu laf üzerine bana ne diyor biliyor musunuz? Tutanaklar da bu şekilde geçsin. Diyor ki daha çok yaşarsınız. Tamam. Yok. Neyse ben o şekilde anladım.
Neyse, karşılıklı konuşmayalım efendim.
Öyleyse özür dilerim. Öyleyse özür dilerim. Öyleyse özür dilerim.
Lütfen meclise hitap edin.
Ama bu ayıp hepimizin ayıbıdır. Bu ayıplardan kurtulmamız gerekiyor. Tamam. Düzelttim. Düzelttim. Ben öyle anladığım için özür dilerim o zaman. Değerli arkadaşlarım, bu ayıp.
Sayın Kurt, vaktiniz tamam efendim. Teşekkür ediyoruz.